Peki siz bunun videoya kaydedilmesini nasıl buldunuz?
Şimdi videoya kaydedilme de bir şekilde bir başkasına ispat etmek gibi. Dolayısıyla bir teknik olanağın yararlanılması olarak düşünüyorum hadiseyi ben. Bir anlamda nasıl yaptıklarını belki bir başkasına gösterecekler. Belki bir başkası yerine şimdi adalette tabii gösteriliyor sonuçta.
Gösteriyorlar.
Orada yanılıyorlar yani.
Siz bu kızlar normal mi? Şimdilerde böyle kızların olması her zaman mı vardı böyle kızlar? Kız çeteleri belki de.
Ya şöyle söyleyebilirim aslında buna benzer zaman zaman yaşı on sekiz yaşından küçük kızların liselerde ya da ortaokul döneminde bu tarz kavga olaylarının içerisinde bulunduğunu biliyoruz. Yani gördük, hatta bıçaklama, bıçakla yaralama olayları olmuştur, öldürme olayları da gerçekleşmiştir ama burada çok daha farklı bir şey var. O görüntüleri izlediğiniz zaman hocam özellikle oradaki iki kızın bir kızı döverken daha çok bir işkence vari bir dövme olayından bahsediyoruz. Sadece bir tokat atmasından bahsetmiyoruz. Birçok yerinde farklı şekilde zarar vermeye çalışıyorlar, kollarını çiziyorlar, hatta kafasını vurmaya çalışıyorlar, tepesine su döküyorlar. Yani çok farklı şeyler. Bu pek rastladığımız bir olay değil. En azından bugüne kadar olaylarda tamam bıçaklama, yaralama olayı olmuştur ya da vurma olayı olmuştur. Biraz daha fazla belki zarar verme olayları olmuştur ama bu derece olayı ben hiç bugüne kadar görmedim.
Peki siz video, video kaydını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Video kaydını nasıl değerlendiriyorum? Video kaydı bir kere zaten orada yapma amaçları sadece e, bu almış oldukları işte intikam mıdır ya da kıskançlığın her neyse motivasyonu. Motivasyonunu bir anlamda bir başkalarına ispat etmek, göstermek. Zaten delil bırakmak gibi bir amaçları falan yok. Onu alıyorlar, daha sonra da arkadaşlarına yayınlıyorlar. M S N üzerinden göndermiş, arkadaşlarıyla paylaşmış. Diğer arkadaşlarına göstermiş, sınıftaki arkadaşlarına. O arkadaşları da gitmişler zaten o mağdur olan kıza söylemişler. Bakın işte senin videonu gösteriyorlar diye. Öyle bir e, endişeleri de yok aslında. Nasıl olsa giderler, işte polise gider ya da şuraya buraya gider diye öyle bir endişeleri de yok. O çok daha da enteresan bir konu aslında.
Ya da düşünülmemiş bir olay.
Ya da düşünülmemiş bir anlamda, fakat hocam yani oradaki o hareketleri yapmayı çok iyi düşünüyor ama. O kızı döverken ya da ona zarar verirken birçok farklı hareketler. Filmlerde göreceğimiz, gördüğümüz sahneleri aslında bir anlamda izledik orada.
Tabii tabii. Tabii.
Hiç normal bir kız kavgasını izlemedik orada. Resmen filmlerde gördüğümüz bir insanın işte zarar verilmesi, dövülmesi hadisesini gördük.
Tabii.
Peki Tanıl Bey, sizin üç tane kızınız var.
Doğru.
Evet. E, gözünüzün önüne getirin. Yani bu şekilde dayak yediğini veyahut da bir, birilerine dövdüğünü düşünün. Ne, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyi hissetmem mümkün değil. Öncelikle onu tabii belirtmem gerekir. Sayın Hocam, tabii bu kapsamda giriş konuşmaları oluyor adeta. Ee, diğer konukların da konuşmalarından bir e, esin kaynağı olarak onları düşünürsek eğer, şunlar aklıma geldi süratle açılış bakımından. Onları öncelikle anlatmak istiyorum. Tabii benim de üç tane kızım var. Yaşları çok birbirine yakın üç tane kızım var. Ee, tabii bu tip görüntüler hepimizi son derece incitiyor ve üzüyor. Yalnız şu herhalde daha genel bir değerlendirme ki bunu yapmak lazım. Ee, tabii hukuk, ben sosyolog değilim ama hukukun sosyolojiyle olan yakınlığı ve sosyal bilimlerin başı olarak kabul edilişi ve tanımlarından bir tanesinin de hayatın ilmi olduğu gerçeğinden hareket edersek eğer, elimize gelen vakaları, davaları özellikle son yıllardaki aldıkları şekil ve şemal itibariyle değerlendirdiğimizde Türk toplumunun, Türk gençliğinin ve hatta çocukların ve adolesanların çok ciddi bir değişim ve gelişim ve başkalaşım içerisinde olduğunu herhalde kabul etmek gerekir.
Hı hı.
Yani birçok özellik belki muhafaza ediliyor ama çok başka bir noktaya doğru iş varıyor. Şimdi Sayın Hocam, tabii bu eylemin neden e, gerçekleştirilmiş olduğunu, yani niye böyle bir görüntüyle karşı karşıya kaldığımızı ifade ettiler. Doğru. Şimdi e, tabii biz ceza yargılaması içerisinde e, aslında e, motivasyonla, yani böyle bir hadiseye neden olan etkenlerle çok fazla ilgilenmiyoruz. Neden? Çünkü biz buna saik diyoruz aslında, eski bir tabir. Saik dediğimiz şey de bir suçun, ki bu bir suçtu, size izlediğimiz eylem.
Hı hı.
Gerçi bunun tabii detaylarına hakikaten suç teşkil edip etmediğine de mahkeme karar verecek. Bu da ayrı bir konu. Ama biz sadece haber vasfı niteliğiyle belli özelliklerini ve genel manada burada ele alıyoruz muhakkak ki. Bir suçun işlenmesinin ötesindeki bir his ve menfaate biz saik diyoruz. Dolayısıyla aslında ceza yasalarında e, özel olarak aranmadığı müddetçe saik bir önem taşımamaktadır. Yani bir e, namus kurtarma saikası yahut bir kan gütme saikası gibi kanunda özel olarak aranmadığı müddetçe kimse kalkıp da bir suçun neden işlendiği üzerinde fazla durmuyor. Yani biz teorik olarak ceza teorisinde bunu böyle ifade ediyoruz. Ama mahkeme salonlarına gittiğimiz zaman işler böyle olmuyor. Dolayısıyla özellikle davayı temsil edenler, e, vekiller, avukatlar e, bu suçun neden işlenmiş olabileceği, böyle bir motivasyonun olmadığı, bunda herhangi bir menfaatin söz konusu olamayacağı vesaire meseleleri üzerinde çok ciddi olarak ve uzun uzadıya dururlar.
Bizim, özür dilerim, bizim için de çok önemli bir husus bu.
Gayet tabii. Gayet tabii. Yani aslında sanki ceza hukukuna uzak ama fiiliyata girdiğiniz zaman aslında e, birebir esasa yapışık ve hiç ondan hiç ayrılmayan bir meseledir aslında bu.
Çok önemli bir durum.
Dolayısıyla tabii neden işlendiği konusunun önem taşıdığını düşünüyorum. Bunu ifade etmem lazım.
Peki. Peki. Şimdi gelelim. Beni tabii ki sizi götürmeye çalıştığım bir nokta var. Çünkü söylemek istediğim bir şey var. O da Kızların şiddetinin bütün dünyada arttığına dair çok ciddi yayınlar var. Yani kızların kızların gösterdiği şiddet e, eskiye göre ciddi bir biçimde artmış ve kız kavgalarının videoya kaydedilip paylaşılması da çığ gibi büyüyor. Biraz sayı vereyim size. iki bin yedide YouTube'da Girl Fight diyerekten, yani kız kavgası hı hı. diye aradığınızda on binler dolayında olan klip, kızların kavgasının videosu. Bugün baktım, bugün itibariyle iki milyonun üstünde. Yani iki bin yediden bu tarafa inanılmaz bir kız kavgası videosu modası var.
Artış olmuş.
Google araması iki yüz milyon hit veriyor. Türkçe kız kavgası diye YouTube'da arama yaptığınız zaman iki bin beş yüz klip var. Google'da beş milyon hit alıyorsunuz. Yani bu ilginç bir trend. Yani şu anda böyle bir şey var. Şimdi Batı literatüründe genç kızlar arasında şiddet en hızlı artan suç tipi olarak görülüyor. Yani hırsızlık, gasp, işte diyelim ki uyuşturucu suçları, fuhuş vesaire, bütün bunlar bir tarafa, genç kızların gösterdiği şiddetin inanılmaz bir biçimde arttığı gözleniyor. Dolayısıyla Türkiye'de de maalesef her zamanki gibi artık sınırların kalmadığı bir dünyada biz de Batı ne yaşıyorsa aslında biz de aynı şeyleri adım adım biraz daha gecikerek aynı filmleri izliyoruz, biraz daha geç izliyoruz.
Ya. A aynı filmleri izliyoruz.
Bunun nedenleri nedir sizce? Yani Batı'nın bu kadar belki de belli bir süre